Ben Profesör Doktor Erol Kırdar, İslami İlimler Fakültesi Dekanıyım. Fakültemiz iki bin on iki yılında eğitim öğretimine başlamıştır. Şu anda eğitim öğretimimiz yeni kampüsümüzde, yeni sınıflarda ve dersliklerde yapılmaktadır. Toplamda bin elli civarında öğrencimiz olup yaklaşık kırk iki tane öğretim elemanımız vardır. Öğretim süremiz, eğitim öğretim süremiz beş yıl olup bir yılı zorunlu hazırlık sınıfından oluşmaktadır. dört yıl lisans programımız devam etmektedir. Fakültemizde eğitim dili hazırlık sınıfında zorunlu Arapçadan oluşmaktadır. Lisans boyunca toplam seksen beş adet dersimizin yüzde otuzu yüzde yüz Arapça olarak verilmektedir. Onun dışında kalan bütün dersler Türkçe olarak verilmektedir. Fakültemizden mezun olan öğrencilerimiz formasyon dersleri aldıkları için Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde faaliyet gösteren okullarda öğretmen olarak atanabilmektedirler. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde ise vaiz, vaize, Kur'an kursu öğreticiliği, imam, müezzin gibi görevlerde bulunabilmektedirler. Tüm bunların dışında son yıllarda popüler olan manevi danışmanlık mesleği de göze çarpmaktadır. Öğrencilerimiz bu alanda da iş imkanı bulabileceklerdir. Bartın, yeşil ile mavinin mükemmel derecede bütünleştiği tarihi bir kentimizdir. Ee, buraya gelen, burayı gören öğrencilerimiz burayı kesinlikle beğeneceklerdir, hayran kalacaklardır. Burada yaşamak kolaydır, öğrencilik yapmak kolaydır, güvenlik sorunu yoktur, ulaşım sorunu yoktur, barınma sorunu yoktur. Bu yüzden öğrencilerimiz burada kendilerini güvende hissedeceklerdir. Öğrencilik faaliyetlerini de en iyi şekilde gerçekleştireceklerdir. Fakültemizi tercih edecek öğrencilerimiz kesinlikle kendilerini evlerindeymiş gibi hissedecekler. Yetkin akademik kadromuzla sizlerin başarısı ve mutluluğu için var gücümüzle çalışacağız. Sizleri büyük bir heyecanla bekliyoruz.